Havalar çok sıcak oldu, değil mi? Havalar çok sıcak oldu. Bakın benim şurada bir tane vantilatörüm vardı. Bu çözüm için vantilatörü aşağı indirdim. Dünden beri şarj ettim. Bak böyle çok kullanışlı. Nerede? Böyle birinci modu var. İkinci modu var. Üçüncü modu var. Hatta ışıklı. Işıklı iki modu var. Tabii ki ben geceyken de kullanıyorum. Böyle yatağıma yatarken güzel açıyorum. Ve şarjı bitmişti. Tekrardan şarj taktım. Şarj doldu ama bu sefer de şarj tam yetmemiş. Şarj doldu ışığı göstermişti ama şarj ışığı dolmamıştı. Yani şarj aslında olmamış ama minik bir arıza diyelim. Onu da tahmin etmedim. Tekrardan şarja taktım. Bekledim, bekledim, bekledim. En sonunda bunu tamir et, yani en sonunda tekrardan şarj edip tekrardan bunu şarj edip çalışmasını sağladım. Şöyle bir ayarını da. Ayarı bozulmuştur şimdi bunu. Bakayım, açayım. Şöyle güzel.